Arkadaşlar bugün oyuncaklarımı tanıtıyorum. Hemen şöyle bir tanesini göstereyim. Çok da gerçekçi gibi duruyor gördüğünüz gibi. Abone olmazsanız, like atmazsanız sizi vururum he. Vururum he. Burada bir Lamborghini var. Şöyle göstereyim. Şurada bir silahımız daha var. Şurada bir tane gözlüğümüz var. Hop yeah. Tamam o zaman arkadaşlar. Burada bir tane Şimşek McQueen'imiz var. Oyuncaklarımı tanıtıyorum videosu. Burada bir tane böyle bir silahımız var. Kalem. Bu ne ya? Bu daha çok ses çıkartıyor. Aa! Duyamadınız hiçbir şey. Ben geldim, ben geldim. Burada bir tane daha silahımız var. Nerf. Şöyle. Abone olmazsanız, like atmazsanız sizi vururum he. Atmadınız like atmadığınızı vurdum he. Tamam. Bunu da geç, bak şurada efsane bir arabamız var. Arabamız. Efsane bir arabamız var. Çok güzel görünüyor gerçekten. Başka başka başka. Burada bir Şimşek McQueen saat. Şurada bir tosba araba. Kapısı açılıyor. Tosba mı bu gerçekten? Yok. Şöyle bir arabamız var. Sırada böyle bir yarışçı arabası var. <laughs> Bir sürü araba var ya. Şurada bir tane daha arabamız var. Kampçılığa giderken falan kullanırız. Şurada bir hasar yemiş Hulk'umuz var. Şöyle şurası hasar yemiş. Şurası hasar yemiş.
Başka başka burada bir arabamız var. Başka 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 başka. Başka burada pokus pokus yapacağım. Böyle. Bu kornvida. Oyuncaklarımızı gösterecek bir şey kalmadı. Çok şey yok zaten. İşe yaramaz şeyler. Bunu da göstereyim. Burada bir çimenle bir adam oturuyor. Şöyle göstereyim. Herhalde 3 dakika yeter ya. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Like atın, abone olun. Tamam mı? Ya. Çok teşekkür ederim. Daha önceki videoma için çok şey yaptınız ha. Abone oldunuz. Daha önceki videomuza gitmek isterseniz kanalıma girip gidebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bye bye. Oh.